Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi ve EYT mağdurlarının dün tüm Türkiye genelindeki illerde buluşmalarını, basın açıklamalarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Burada çarpıcı açıklamalarda bulunan Sayın Kaftancıoğlu hem EYT mağduriyetinin giderileceğini, geçmişe dönük hakların iade edileceğini hem de emeklilikle alakalı bazı güzel bilgileri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sayın Kaftancıoğlu ne demişti? EYT'lilerin geçmişe dönük emeklilik haklarını teslim edecek, yıllardır süren bu hak gaspına son vereceğiz diyor iktidar olduğumuzda. Ve çarpıcı bir açıklama, güzel beklediğimiz bir açıklama. En düşük emekli aylığını asgari ücrete eşitleyeceğiz diyor arkadaşlar. Bunun yanında emekli aylıklarında iyileştirmeler yapılacak, aylık bağlama oranları eski düzeye çekilecek, güncelleme katsayısı milli gelir artışının tümünü dikkate alacak şekilde düzenlenecek diyor. Ve devam ediyor. Emeklilerimizin yıllardır beklediği intibak yasasını derhal çıkaracak ve emekli aylıkları arasındaki eşitsizliklere son vereceğiz diyor arkadaşlar. Tamam, biz hep EYT mağduriyetini konuşuyoruz. EYT mağdurlarının bugün emekli olduklarında alacakları düşük maaşları konuşuyoruz. Ama şu an emekli olup da düşük maaş alan belki yüz binlerce insan var arkadaşlar. En düşük emekli aylığının asgari ücretle eşitlenmesi 4250 lira demek. Bu güzel bir rakam. Aylık bağlama oranlarının eski düzeye çekilmesi çok iyi olur. ABO oranlarının yükselmesiyle şimdi emekli olacak kişiler en azından primleri güzel hesaplanır. En azından fazla çalıştıkları sürece daha fazla emekli maaşı alabilirler. Ve intibak yasası. Biliyorsunuz 2000 sonrası emeklilerde ne yazık ki maaşlar çok düşük. 2000 sonrası emeklilerinin maaşlarında bir intibak zammı yapılması en azından emekliler arasındaki maaş uçurumunun azaltılması demek, yok edilmesi demek. Bu beklentiler, bu açıklamalar, bu sözler çok güzel. Umuyoruz iktidar olurlarsa bu sözlerini unutmazlar. Umuyoruz kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.